Dinamik Raf, 1970 yılında çıkmış olduğu kalite yolculuğunda yurt içi ve yurt dışında gerçekleştirdiği sayısız projeyle bugün 5 kıtada büyük montajlı malzeme ihtiyacı olan tüm kuruluşların, mağaza zincirlerinin, mimarlık ofislerinin ve endüstriyel depolama çözümleri sunan tüm firmaların teşhir ve raf sistemleri ihtiyacı için aranılan bir marka haline gelmiştir. %100 yerli sermayeli Dinamik Raf, 50 yılda ürettiği projelerle sektörün en hızlı büyüyen firmaları arasındadır. Dinamik Raf ayrıca alanına getirdiği yenilikler ve sürekli daha iyiye ulaşma misyonuyla sektöre her zaman öncülük etmiştir. Merkez ofis İstanbul olmak üzere Avrupa kıtasına ürün temini sağlayan İngiltere şubemiz ve Orta Doğu'ya yön veren Irak şubemizle 26 ülkeye ihracat yapan bir firma olarak ülke ekonomisine yaptığımız katkının haklı gururunu yaşamaktayız. Tüm ürünlerimizin ISO 9001 gibi ulusal ve uluslararası kalite standartlarına uygun yağ alma, pasivasyon ve fosfat kaplanıp boya öncesine hazırlık yapılarak insan hayatını riske atmayacak şekilde üretilmesi birincil önceliğimizdir. Bu doğrultuda dinamik raf üretim tesisleri, kalite kontrol sisteminin tüm birimleri, uzman personel kadrosu, ekipman ve imkanlarla desteklenmiştir. Dinamik Raf kurulduğu günden bugüne sanayi kuruluşları, zincir mağazalar, mimarlık ofisleri başta olmak üzere hizmet verdiği tüm müşterileriyle yarattığı sinerjiyle hep daha büyük hedeflere ulaşmak için mükemmeli arayışını sürdürmektedir.